Pepee, Pepee, Pepee topun başında. Şimdi topu ağlara gönderiyor. Hoppa! <laughs>
Pepee, Pepee. Biliyor musun ben yeni sihirbazlık kursuna başladım.
Ha? Sihirbazlık mı? Nasıl yani?
Evet, ben artık sihir yapabiliyorum.
Ya, hadi o zaman benim için bir sihir yapsana.
Tabii ki de yaparım Pepee. Ama bir sihirbazın en önemli aksesuarı şapka ve ben hangisini takacağımı bilemiyorum. Sen karar verebilir misin?
Vay, sihir bu mu? Bir sürü şapka çıkardın. Bravo!
Hayır Pepee, bu sihir değil. Bunları kurstan verdiler. Ben sadece hangisini takacağımı bilemedim. Siyah takayım.
Ha, ben sihir yaptın zannettim. <laughs> Hadi o zaman yap bakalım.
Tamam Pepee, ama benim sihir yapmam için bir alan lazım. Bu şapkaları kaldıralım. İşte oldu.
Ha, şapkalar yok oldu.
Aa, burada senin mor bir topun var. Onun rengini değiştireyim ister misin?
Ha, gerçekten yapabilir misin?
Bu benim için çok basit. Evet, şimdi değiştiriyorum. İşte oldu.
Ha, mor topum sarı oldu.
Mor topunu geri getireyim mi?
Evet, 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 evet.
O zaman mor topun geri gelsin. Şimdi bir tane daha ister misin?
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Dila Nisa, ben de sihir öğrenmek istiyorum. Peki şapkandan tavşan çıkartabilir misin?
Biz o derse daha gelmedik ama senin için deneyebilirim.
Kim beni rahatsız etti? Sen mi? Çabuk beni geri gönder. Senin yüzünden rahat rahat havucumu yiyemiyorum. Çabuk gönder beni. Gönder dedim. <laughs> Tavşan bize çok kızdı.
Huysuz bir tavşana denk geldik. Tamam tavşancık, geri gönderiyorum seni.
Bir daha olmasın. Hayır. <laughs> Huysuz tavşan gitti.
Neyse neyse, şimdi başka bir sihir yapalım. Sen sihirli kağıdı biliyor musun? Peki o zaman yapıyorum. Bak işte burada.
Ama Dila Nisa, bu sadece simsiyah bir karton. Neresi sihirli bunun?
Hayır Pepee, bu sadece siyah bir karton değil. Bak, onun da sihirli değneği burada.
Bakayım. Bu bildiğin tahta parçası.
Şimdi göreceksin Pepee.
Ha? Ha, harfler rengarenk çıktı. İsmimi mi yazıyorsun sen?
Bak Pepee.
Ama bu tahtanın ucunda hiç renk yok. Nasıl oldu bu?
Adı üstünde Pepee, sihirli kağıt işte.
Dila Nisa.
İşte bu kadar. Gösterim beğendin mi Pepee?
Bravo, bravo Dila Nisa. Harikaydın. Ben de sihir kursuna yazılmak istiyorum.
Tabii ki de olur Pepee. Peki arkadaşlar, siz sihir biliyor musunuz? Yorumlara yazın. Hoşçakalın.
<laughs> Ama ben şapkadan daha mutlu bir tavşan çıkartmak istiyorum. <laughs>